Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. İyi haftalar dileyerek videoya başlıyorum. Her zaman olduğu gibi DXY ve ons altınla sizlerleyim. DXY'de geçtiğimiz 2 hafta önce 103.800 ve 102.600 bandını değerlendirdik. Fakat ben burada karların bir kısmını aldıktan sonra düşüşte tekrar alım yapacağımı söylemiştim. Bu alımı da şurada tekrardan yaptım fakat bu desteği kırdığından dolayı stop oldum. Stop olduğumda Twitter'dan sizlere belirttim arkadaşlar. DXY'de hedefim 105'ti fakat 104.250 civarından düşmeye başladı. 105 ve 106 hedefim vardı. Peki şimdi bu hedefler değişti mi? DXY yön mü değiştiriyor acaba diye sesli düşünürken bunları bir yandan da sizlere aktaracağım. Şimdi DXY'den başlarsak arkadaşlar. DXY 102.600 bölgesindeyken şu hareketin olacağını söylemiştim arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde. Ondan sonra işte 106-200 bölgelerinden DXY'nin çöküşünü bekliyordum. Fakat ikinci dalga bu olmadı arkadaşlar. İkinci dalga 1'in 0'ın altını kırdığından dolayı artık bu ikinci dalga olarak sayılmaz. Şimdi buna başka bir çözüm bulmamız gerekiyor. Tabii bunun yanında bir de haftalık analizimi sizlere hatırlatacağım. Haftalık analizi daha önce de sizlerle paylaşmıştım zaten. Tekrardan gösterme zamanı geldi. Şimdi arkadaşlar DXY'de ne düşünüyorum? Şurada 3 tane ABC olabilir demiştim. 3 tane ABC'den sonra da yükseliş gelmesi gerekiyor. Peki bu yükseliş yeterli mi? Değil. Bizim en az 105 ve 106 bölgelerine kadar yükselmemiz gerekiyordu bu sayıma göre. Şimdi DXY'de düşüncem şu arkadaşlar. Şunun yukarı yönde bir ABC düzeltmesi ihtimali. DXY'de hala düşüşlerde yukarı görüyorum. Fakat şöyle bir durum var. Kesinlikle stoplu işlem yapılmalı, tamam mı? Önemli olan burada stoplu bir şekilde desteklerden alıp 105 ve 106 bölgelerine kadar taşımak. Bu anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi olmadığını da hatırlatayım. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Bakın buradaki yükseliş dalgasının içini ben A olarak belirtiyorum. A olarak saydım. Şimdi buradaki düşüş dalgasını da B olarak saydım. Şimdi bundan sonraki yükselişi de C olarak sayacağım. Tabii bu C'nin yukarı gidişine ne kadar gider onun iç dalgalarını sayarak belirleyeceğiz. Peki buradaki B dalgası tamamlanmış mı tamamlanmamış mı? Bizim için önemli olan o arkadaşlar. Şimdi B dalgası ABC'den oluşacağı için bakın ABC şeklinde dalga yapısından oluşur. Evet, şimdi demek istediğim şu. Şimdi trend temelli Fibo'muzu alalım.
Şuradan bir işaretleyelim bakalım. C nereye kadar gitmiş? Bakın C yaklaşık olarak 2.618 bölgesine kadar gelmiş. Yani A'nın 2.618 katı kadar ilerlemiş. Peki C'nin içi 5 dalga mı arkadaşlar? Ona bakacağız. Şimdi sayalım arkadaşlar. Şu şekilde sayıyoruz. Bakın 5 dalga mı değil mi? 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde 3. dalgamızı uzatmış. Demek ki B'nin içi tamamlanmış mı? Teknik olarak tamamlanmış görünüyor. Peki ben neden bir tane daha düşüş bekliyorum burada? Onu çok analiz yaptım fakat onun açıklamasını da şu şekilde yapacağım. Şimdi bu şu anki görünen dalga sayımı objektif bir bakış açısı. Şu anki anlatacağım benim düşüncem. Bakın şu şekilde olacağını düşünüyorum. Buradaki A'nın şöyle bir tık daha saatlik grafiği alalım ve bu şekilde anlatayım ben size. Buradaki hani 5'ten sonra bir ABC gelir biliyorsunuz. Buradaki A dalgasının ya şu ya da şuralarda bir yerde üçlü dalga yapabilir ya beşli dalga yaparsa bu şekilde olur. Şöyle bırakayım ben. Şöyle olacağını düşünüyorum. Bu şekilde bir ABC yaptıktan sonra tamam mı arkadaşlar? Yukarı çıkışlarda artık şu C'miz 1 olacak. 2, 3, 4, 5 diye gidecek. Yani demek istediğim arkadaşlar DXY gördüğü dibin dışında bir dip daha göreceğini düşünüyorum. Tabii bu B dalgasının boyu ne kadar olur onu Twitter'dan zamanı gelince paylaşacağım. Çünkü ben de bilmiyorum. Tamamen dalga sayımına göre yapacağız. Yani o anlık karar vereceğiz. Şimdi bu durumda ne olur arkadaşlar? Bakın şöyle bir ABC olabilir. İlk başta A'nın içini tamamladıktan sonra B'nin içi tamamlanacaktır. B'nin içi de yine ABC'den oluşur. C'nin içi de 5 dalgadan oluşur. Burada bir tık da dalgaların içine değindim. Şimdi B'nin içinde bakın arkadaşlar, yani ne gördüğüm zaman alacağım DXY'yi tekrar. Şu an herhangi bir işlem yapmayacağım. DXY'de şu şekilde yani 102.600 bölgesinden aşağı yönlü şöyle 3 dalga gördüğüm anda DXY'yi alacağım ve aldığım zaman da Twitter'dan sizlere söyleyebilirim. Şöyle 3 dalga gördüğüm zaman, tamam mı? İçini de saydığım zaman tüm şartlar uygunsa DXY'yi yaklaşık 101 civarında, 101.500 civarında alabilirim. Ondan sonrasında DXY'de tekrar 105 bekleyebilirim. Tamam mı? Bunu size bu şekilde anlatayım. Açıklama gereği duydum çünkü bu şekilde.
Bu objektif bir bakış açısı değil. Bu benim bakış açım tamamen. Normalde DXY 102.600 bölgesinin üzeri yine olumlu olur bakın arkadaşlar. Bu benim çizdiğim 4 tane destek direnç 3-4 ay öncesinden vardı arkadaşlar ve biz 3-4 ay öncesinden 103 bölgesinden 107 bölgesine geleceğini ve 107 bölgesinden de 103.800 bölgesine geleceğini biliyorduk. 103.800'den de 102.600 bölgesinin yine alış noktası olduğunu biliyorduk arkadaşlar. Bu alışlar çalıştı fakat burada desteği kırdı. Bunu da sizlere bu şekilde çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu şahsi fikrimdir. Herhangi bir yatırım tavsiyesi içermez. Şuradaki 102.600'den 101.500 veya 101 bölgesine kadar üçlü dalga yapısı oluşursa o zaman DXY'de alacağımı belirteyim. Tamam mı? DXY'de ben de durum bu şekilde. Şimdi bir de uzun vadeye bakalım. Bakın bunları sileyim. Şunları silelim. DXY'de şöyle temiz bırakalım. Şimdi bir de uzun vadede ne düşünüyorum? Zaten bunu geçtiğimiz hafta da yanılmıyorsam size paylaşmıştım. Bu hafta da tekrardan paylaşalım. Bakın haftalık sayıma geldik. Evet, haftalık sayıma ayarladığımızda bakın şurada 1, 3 ve 5 dalgalarını görüyorsunuz. Üçüncü dalgayı uzatmış, 1 ve 5 eşit kabul ettim. Şimdi buradaki inen dalgaları da ABC olarak etiketledim. Bakın ta buralardayken aslında 100 bölgelerindeyken yukarı C dalgasının olma ihtimalini belirtmiştim. 103 bölgelerindeyken de 107 hedefini net bir şekilde verdim. Buradaki şuradaki mavi B'nin tepesi olacağını söyledim. Bakın ondan sonra DXY düşmeye başladı. Yaklaşık 103-800 bölgelerinde biz kar aldık. Aşağı düşünce de aldığımız nokta burasıydı. Buradan da tepeye çıkınca kar aldık. Sonra düşüşte tekrar alış yaptık. Şurada da stop olduk. Stop olmamın sebebi tamamen haftalık sayımın bu şekilde olabilme ihtimalidir. Onu da hatırlatayım. Yani DXY'de bu sayıma göre uzun vadede 94 civarı gelebilir. Peki buna rağmen neden alış kovalıyorum onu da söyleyeyim. Çünkü tepeden sattık, buralarda kar aldık ve artık buranın bir düzeltme dalgası yaptıktan sonra alışları kapatıp 105-800 civarında satışa başlayacağımı düşünüyorum. Tamam mı arkadaşlar? DXY'deki fikrim bu şekilde. Ve artık düşen dalgaya biz 1 dersek arkadaşlar, yaklaşık şuralara gelirse yukarı çıkışlarda artık şu dalgaya 2, aşağı giden dalgaya da 4-5 dalgası olarak etiketleyeceğim arkadaşlar. Bunu da şöyle belirteyim. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde etiketleyeceğim. 101.500 civarı yine önemli bir nokta olabilir. Fakat dediğim gibi o üçlü kısa vadedeki o üçlü dalgayı görmemiz lazım bunun için. Aniden yukarı gidebilir mi? Gider elbette. Ona hiçbir şey diyemem. Fakat benim düşüncem bir dip daha görmesi. Tamam mı? Onun dışında haftalık desteklerimiz 100, 500 ve 100, 800 bölgesi haftalık desteklerimiz olacak arkadaşlar. Buraya eğer olur da gelirse burada çok önemli bir destek bölgesidir. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi düşüncem yine bu şekilde. Birinci dalgayı şöyle işaretlemek. İkinci dalgayı 105-800 bölgesini yapmak. 105-880. Üçüncü dalgayı da çöküş dalgası olarak belirlemek. DXY'de fikrim bu şekildedir arkadaşlar. DXY'de alış yaparsam Twitter'da paylaşmayı düşünüyorum. Bilginiz olsun. Şimdi ons altına geçebiliriz. Geçtiğimiz hafta ons altın kapanışı 2004'te yaptı ve 4. dalganın henüz bitmediğini, 1972 civarından 5. dalganın yükselişinin olacağını söyledim. Tam olarak nokta atışı oldu ve 1973.50'den, yani 1 dolarlık farkla 2039 ve 2047 bölgelerini gördü. Genel duruma bakarsak 4. dalganın içinde olduğumuzu söyleyebilirim. 4. dalganın içinin hala tamamlandığını düşünmüyorum. 4. dalga küçük bir dip daha yapabilir. 20 dolarlık, 20-30 dolarlık bir dip yapabilir. Tahmini rakamım 1972. 1972 civarından 2071'e kadar 5. dalgayı daha sonrasında getirebilir. Hatırlatma videosunu izlediniz. Ons altın 5. dalgayı 2039'da tamamlayınca da Twitter'dan bu şekilde paylaştım. Bu da önce ve sonra resmi. Bakın 1974'ten 2071 beklerken 5. dalganın tepesini ya da 5'in iç dalgası da olabilir. 2039'da tamamladı arkadaşlar. Burada da analizimizi önce sonra olarak yayınladık. Şimdi peki ons altın 5. dalga burada bitti mi yoksa yukarı doğru bir hareket daha yapacak mı? Ona bakıyoruz arkadaşlar. Hazırsanız güncele bakıyoruz. Şimdi şuna bir karar verelim. Ons altında 2 hafta boyunca stopsuz işlem yapmamaya özen göstereceğim. Çünkü ons altında çok büyük hareketlerin başlayabileceğini gördüğümden dolayı sizlere bu uyarıyı yapmak istedim. Şimdi devam edelim ve 5. dalganın burada mı yoksa 2071 ile 2096 bölgesinde mi bitireceğine bakalım arkadaşlar. Görüşüm şu arkadaşlar, bakın 2019'un üzerinde kaldıkça, 2019 burada çok önemlidir arkadaşlar. 2019-18 bölgelerin üzerinde kaldıkça ons altında şu hareketi görebiliriz. Şu şekilde çiziyorum, bakın şöyle Hatırlarsanız 2039'da çıkmıştım. Burada tekrar aldım fakat kısa stoplu işlemler şu şekilde 2019'un altında saatlik kapanışlarda stop yapabilirim. Fakat yukarısında da alıcılı davranırım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakın şöyle şu şekilde 2071'e kadar 3. dalga gelirse ondan sonraki dalgamızda şu şekilde 2049 ardından 2096 civarında dalgayı tamamlayacağını düşünüyorum. Tamam mı? Yani şu şekilde bir dalga. Dediğim gibi 2019-2018 bölgelerin altı stoplu takip edeceğim bölge. Yukarısı ise yukarıya her attığında da alış bölgem olacaktır burası. Ve buradan aldığım ilk hedefi de 2071 bölgesi, ikinci hedefi de 2096 bölgesi olacaktır arkadaşlar. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu benim fikrimdir. Ons altını bu şekilde değerlendireceğimi düşünüyorum. Umarım güzel bir analiz olmuştur. 2096'dan da önemli bir satış bölgesi olacağını düşünüyorum. 2096'yı görürse 3 hafta boyunca satışta kalmayı düşünüyorum arkadaşlar. 2096'daki pozumu bayağı bir taşımayı düşünüyorum. Ondan sonra size uzun vade nereden alırım onu göstereceğim arkadaşlar. Bunun için daha erken zamanı var. Umarım başarılı bir analiz olmuştur. Dediğim gibi 2096 bölgesinden sattığımı 3 hafta boyunca tutacağım. Fakat 2019-2018 bölgesinin altı da stop bölgem olduğunu söylemeliyim. Yani burada yılmamak gerekiyor. Buranın üzerine attığı anda alıcılı olmaya devam ederim arkadaşlar. 2071 bölgesi ilk hedefim, 2096 ikinci hedefim olur. Buradan düşerse de herhangi bir işlem açmayı düşünmüyorum. Satış veya alış işlemi düşünmüyorum arkadaşlar. Ons altının nereye kadar düşebileceğini yine bir sonraki gelebilecek olan dalga sayımları gösterecek. Şu anlık durum böyle. Bir sonraki hareketler için takipte kalın. Herkese başarılı, güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.